Merhaba arkadaşlar. Web derslerimize devam ediyoruz. Daha önce tabii ki size bahsettiğim gibi bir yapı oluşturduk ve bu yapıda bir tane index HTML ana sayfamızı oluşturduk. Ama şimdi site kodlamaya geçmeden önce size bazı konularda bilgi vermek istiyorum. Örneğin daha önce bahsettiğimiz konular bunlar. Div ile ilgili etiketten bahsettim. Div genelde bir çerçeve, bir tepsi oluşturmak için kullandığımız bir etikettir. Bundan başka en önemli kullandığımız etiketlerden bir tanesi P etiketiydi. Unutmayın bunu. Şimdi burada eğer ben bir yazı yazarsam, örneğin Türkiye Cumhuriyeti Ana Vatanı diye yazalım. Bu bir P etiketidir. P etiketiyle genelde paragraflar veya yazılar yazılır. Bunların içerisinde de daha önce verdiğim dersleri tekrar ediyorum arkadaşlar. Daha önce de size buna ait bazı örnekler yapmıştık. Bunların hakkında bilgi vermiştim ama kısaca bir tekrar etmemizde fayda var. Örneğin ben eğer span etiketini kullanarak şuraya bir span etiketi koyarak ben buraya ekstra bir şey eklemek istersem ona ayrıca bir mesela CSS koduyla şekillendirme. Örneğin bu span içerisinde ne yazalım? Türkiye Cumhuriyeti toprakları diyelim. Örnek verelim. Toprakları anavatan olsun. Ben burada sadece topraklara bir renk vermek istersem veya topraklar yazısını büyütmek istersem arada bir etiket olması lazım ki o etikete bir değişiklik verebileyim. Yoksa verdiğim değişiklik tamamen tüm cümleyi kaplayacak ve bize tüm cümlede etki gösterecektir. Dolayısıyla P etiketiyle paragraf veya cümleler yazıyoruz. Ve span'la da gene cümle yazabilirsiniz, gene paragraf yazabilirsiniz ama asıl kullanım yeri nedir? Cümleler veya paragraflar içerisindeki belli kelimelere vurgu yapmaktır. Şimdi gelin isterseniz bu P etiketiyle yazdığımız şeyi kaydedelim ve sayfamızda buna bir bakalım. Evet, F5 yapıyorum. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti toprakları anavatanı bizim karşımıza geldi. Peki ben daha sonra eğer ki ben burada span'a bir şey eklemek istersem, mesela ben buraya bir style verirsem ve fontunu büyütürsem, örnek vereyim de aslında CSS daha görmediğiniz, lütfen bu konuda kafanız karışmasın. Style veriyorum. Style ile ben bunu diyorum ki font size'ı, bunları göreceğiz arkadaşlar. Font size'ı atıyorum 26 piksel olsun dedim. Bakın sadece topraklarına bir CSS kod ekledim ve copy yaptıkta, daha doğrusu kaydettikten sonra geldim buraya. Şimdi şu topraklarına lütfen dikkat edin. Yeniliyorum.
Görmüş olduğunuz gibi sadece topraklarını etkileyen bir CSS kod uygulayabildim. Peki devam edelim. Bundan başka kullandığımız bazı etiketleri de size anlatayım. Örneğin bir strong etiketi var. Ha bu arada şeyi de söyleyelim. P etiketi div etiketi gibi tüm satırı kaplayan etikettir. Tüm satırı kaplamak ne demek? Örneğin birçok etiket içine yazılan yazı kadar bir genişliğe sahiptir. Ama P etiketi tüm satırı kaplamaktadır. Yani paragraf etiketi olan P tüm satırı kaplamaktadır. Örneğin bir etiketimiz daha vardı. Bunu görmüştük diğer derslerde. Strong etiketi. Strong da eğer yazarsak yazımızı, bu da bize yazının güçlü olarak gösterildiğini anlatır. Bunun da bir benzeri de şöyle yapalım. Ctrl copy diyelim. Buraya gelip bir BR etiketi atalım. BR yazdım, tab yaptım. BR bir satır alta geç demektir. O zaman şuraya gelip bir de B etiketi, B yazıp tab yaptığımda B etiketi ve şöyle yapalım. Cumhuriyeti yazalım. Bu da strong gibi kelimeyi vurgulamakla görevlidir. Hemen gidip sayfamıza bakalım. Bakın şimdi Türkiye ve Cumhuriyeti alta gelecek. Hemen bir F5 yapalım. Türkiye Cumhuriyeti. Bir fark var mı? Yok. Ama ikisi de ayrıca değerlendirilebilecek bazı özel görevlere sahiptir. Fakat sonuç olarak Strong'da B'de ne yapıyor bize? Yazıları font olarak güçlü, kuvvetli ve vurgulu veriyor. Bir de small etiketimiz var arkadaşlar. Bu da bize daha ufak yazılar yazmamızı sağlayan bir etiket. Kaydedip baktığımızda şimdi dikkat ederseniz eğer bir de şöyle bakalım, bir bize şey gelsin. Refresh yapalım. F5 yapıyorum ben ama siz buradan isterseniz yeniden yükle diyebilirsiniz. Bakın ana vatanı small olarak geldi ve yana geldi. Neden yana geldi? Onu da şöyle bir düzeltelim. Siz hemen görün. Burada eğer ben BR kullanmazsam gene yanına yazmaya devam edecektir. Ne demiştik? Diğer etiketler blok etiket değildir. Yan yana devam eder. Yani ben strong ile beraber veya B ile beraber birçok etiket içerisinde yazı eklersem bunlar hep yan yana eklenmeye devam edecektir. Ne zamana kadar? Dolduğunda satır alta inecektir veya ekran küçüldüğünde alta doğru kaymalar yapacaktır. Bunu biz manuel nasıl alta atabiliyoruz? BR denilen etiketle alta atıyoruz. Evet, bir tane abbreviation denilen bir etiketimiz var arkadaşlar. ABBR. Şimdi abbreviation yazdığımız zaman bazen yazılarımızda, makalelerimizde kısaltmalar kullanırız. Bu kısaltmalardan mesela bir tanesi ne olsun? MEB olsun. MEB'in ne olduğunu biliyoruz. Ama bilmeyebiliriz. Bazı terimler vardır ki kısaltmayla geçer. Bu terimlerin ne anlama geldiğini bilmeyebiliriz. O zaman abbreviation denilen etikette biz title denilen bir özellik kullanıyoruz. Şimdi ben title'da şunu yazdığım zaman lütfen dikkatli olun. Milli Eğitim Bakanlığı.
Şimdi bakın, ben normalde abbreviation yani ABBR etiketi açtım ve MEB'i içine ekledim. MEB'i karşıma getirecek. Bu arada şu yukarıya da bir tane BR etiketi atalım da bize alta alsın şeyi, yazıyı. Peki MEB'i gösterecek ama ben eğer title'a Milli Eğitim Bakanlığı yazarsam ne yapacak? Hemen ona bakalım. Evet, ben şimdi burada sayfamı yeniliyorum. F5 dedik. Evet, geldi. Bakın span'la veya da P ile yazdık veya small'la yazdık. Bunların hepsi geldi ve BR attığımızdan dolayı aşağıya indi. Map yazdık. Şimdi map bir kısaltma. Ama ve lakin üzerine ben mouse'la geldiğimde bakalım ne olacak? Milli Eğitim Bakanlığı yazısını görüyor musunuz arkadaşlar? Yani Milli Eğitim Bakanlığı, bakın şöyle yapalım. Buraya geldim. Milli Eğitim Bakanlığı yazısı çıkıyor. İşte bu title'da yazan açıklama arkadaşlar. Bu arada yakınlaştırdım. Kontrol artıyla ekranı yakınlaştırabilirsiniz. Kontrol sıfırla da ekran eski haline dönecektir. %100 hale geçecektir arkadaşlar. Şimdi bir diğer etiketimiz ise gene bir P tagı içerisinde blok olarak yazalım. Ama burada şimdi formüller yapılabilir veya matematiksel işlemler olabilir veya mimari işlemler olabilir. Bunlarla ilgili bir yazı yazabilirsiniz. Şimdi normal koşullarda H2O yani su formülünü ben burada yazdığım zaman bana karşıma şöyle getirecektir su formülünü. Bakın F5. Bu şekilde getirdi. Hemen şöyle yakınlaşalım. H2O veya H20 gibi gözüküyor değil mi? Hayır. Böyle olmaması lazım. O zaman biz ne yapacağız? Bir tane etiketimiz daha var. Bu etiketin adı sub etiketi. Şimdi ben sub'ı kullanırken sub'ı koydum. Ondan sonra geldim bu 2'yi buradan kestim, Ctrl X ile içeriye yapıştırdım. Dedim ki H'yi koy, sub 2 yap. Yani 2'yi onun altına doğru koy. Evet, peki o zaman şöyle bir bakalım bakalım ne oldu. Ctrl save yaptık ve gittik hemen sayfamızı açtık. Ne oldu? Bakın bu ilk yazdığımızdı. Şimdi ben bunu refresh yapıyorum. Gördüğünüz gibi H2O karşımıza geldi. Peki alta yazabiliyoruz da üste yazamıyor muyuz? Elbette yazarsınız. Hemen gene bir tane P etiketi yapalım. Bakın BR koymadım çünkü P etiketi bloktur. Zaten diğer P'ye geçtiğimde alta otomatikman geçecektir. Peki nasıl bir şey yazabiliriz? Üslü ifade yazabiliriz. Peki tamam. O zaman X'i yazdım, 3'ü yazdım. Şimdi X3. Ben bunu sorgularsam ve yazdırırsam nasıl gösterecek bana? Bakalım bir. X3 diye gösterdi. Halbuki ben X3 demiyorum ki. X'in kübü diyorum. O zaman X'in kübü yapmak için de kullanabileceğimiz bir kodumuz var. Nedir o?
Hemen şöyle bir açalım. Onun da kodu, etiketi, tag'i sub şeklindedir. Şimdi ben buradaki 3'ü alıp buraya getirip koyar isem artık x'in 3. dereceden kuvveti şeklinde bana gösterecektir. Evet, bakalım şöyle bir refresh yapıyorum. Gördüğünüz gibi x'in 3. kuvveti. Bunlar önemli ayrıntılar arkadaşlar. Başka neler var? Neler görebiliriz? Evet, bazı yazılarımız vardır. Böyle arkası renkli olsun ve dijital bir yazıya uygun olsun isteyebiliriz. O zaman da kod denilen bir etiketimiz var arkadaşlar. Yani ben şurada şöyle yazayım. Bu yazı kod etiketi ile hazırlanmıştır diye yazalım. Kod etiketi bakalım bize nasıl bir sonuç veriyor. Geldik sayfamıza ve refresh yaptık. Gördüğünüz gibi bu yazı kod etiketiyle hazırlanmıştır diye bize yazıyı yazdı ve kırmızı etiketli verdi. Bakın kırmızı yazı kırmızı harflerle verdi ve arkasında da o tonu pek fazla göstermeyecek ama arkada bir dolgu olduğunu fark ettirecek bir eklenti arka plan bize getirdi. Bundan başka neler kullanılabilir? Örneğin bir yazı yazdık. Ben şimdi size P yazıyorum. Bakın bir tane özelliğimiz var. Bu genelde kod editörlerinde genelde aktiftir. Lorem yazdığımızda ve tab'a bastığımızda bana bir tane paragraf verir. Bu paragrafta ben istediğim her şeyi yapabilirim. Lorem ipsum'ı size anlattım arkadaşlar. Bu konuda birçok şeyi inceleyip de görebilirsiniz. Bakın lorem ipsum dediğimiz şeyle bir paragraf bana getirdi. Şimdi ben burada bu yazıyı yazdıktan sonra şöyle bir şey yapabilir miyim? Örnek veriyorum. İşte dolare magna aliqua. Aslında bunun ben eskiden olduğunu ama makalelerde geçerli ama artık kullanılmadığını göstermek istiyorum. O zaman del denilen bir etiketimiz var. Onu kullanırız. Peki bunu aldım buradan buraya getirdim. Buraya koydum. Yani del etiketi içine koydum arkadaşlar. Peki mesela dui outro irure dollar demiş. Buna da ne yapabilirim? U etiketini kullanabilirim. U etiketi ne yapacaktır? İngilizcesi olanlar biraz olsun eğer hatırlarlarsa underline yapacaktır. Yani altı çizili olarak bize bunları gösterecektir. Şöyle bakıyorum atladığımız herhangi bir etiket var mı? S etiketi var. Şuraya da bir tane S etiketi koyalım. Except buraya alalım arkadaşlar. S etiketi de bu şekilde kalsın. Şimdi ben P ile lorem ipsum paragrafı ekledim. Burada bir paragraf eklemenize gerek yok. Siz uzun bir cümle de yazabilirsiniz. Sorun değil. Bunlardan bir tanesi bir grubunu del içine aldım. Bu makalelerde bu artık geçerli değil demektir. Üstü çizili çıkacaktır. Bir tanesini U etiketi içerisine aldım. Bir kelimeyi de S etiketi içerisine aldım. İsterseniz bir de i'yi gösterelim. Örneğin officia.
Bunu da bir i ile yapalım isterseniz. İ de italik yazmamızı sağlar. Şimdi Officia'yı değil de bunu kestim. Officia'nın sonuna bunu ekledim. Şimdi bakın birçok yere artık etki ettik. Şimdi sayfamızı açalım ve burada bir F5 yapalım. Görmüş olduğunuz gibi del komutu ne işe yaradı gördünüz değil mi? Silindi. U komutu ne işe yaradı? Burada gördüğünüz gibi. Ve exceptor artık üzeri çizilmiş vaziyette karşımıza geldi. Ins şöyle yapalım. I değil de bunu bir ins etiketi olarak kullanalım. Ins olarak da kullandığımız zaman bu yazının, yani Officia yazısının ve bakın bakalım sonucu ne olacak? Altı çizili. Yani U, ins bunlar altı çizili bize ifadeler vermektedir arkadaşlar. Şimdi bazı etiketlerin aynı işi yaptığını düşünüyor olabilirsiniz ama yerine göre kullandığımız şeyler var. Örneğin bir del etiketi artık onun tamamen silindiğini ve geçerliliğinin kalmadığını browser'a çok rahat anlatan bir etikettir. Görsel olarak aynı sonucu veriyorlar ama ne yapıyor? Bu browser'a bu bilgiyi veriyor. Özetle etiketler birbirine benzeri olabilir ancak ve ancak kullanım yerleri SEO ayarlarını çok etkileyeceği için sitenizin yukarılara çıkmasını ve daha çok izleyici, takipçi kazanmasını sağlayacaktır. Şimdi bir sonraki derste etiketlerimize devam edeceğiz. O etiketlerin bazılarını da gördükten sonra sitenin inşaatına, sitenin yapımına başlayacağız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Lütfen takip edin ve dersleri tek tek uygulayın. Görüşmek üzere.